Ceyda, siz bir bayan mısınız?
Yazınızın renginden bayan olduğunuzu anladım.
Buradan ses geliyor mu şu an bilmiyorum.
Mez mi be? Mez mi be? Kızlar, bizim bot da kızmış bu arada.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kızlar, oyun sonu lobiye gelsenize. Bak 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 çakal. Oğlum sen hayırdır lan?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Yağ kırılmış yumurta gibi cızır diyorum.
E kule mi koruyacak seni benden? E.
Vurun ulan vurun vurun, ben kolay ölmem.
Sar abime iki yüz elli gram, yetmez la beş yüz gram sar.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda Jarvan oynayacağım abi. Onun dışında şu anda Twitch'te canlı yayındayım moruk. Orayı yıkmamız lazım bizim. Bak yüz bin kişiyiz burada. Neredeyse her videomuz yüz bin izleniyor ama canlı yayınlara katılım bir tık az. O yüzden e, gelirseniz haber olmayan varsa özellikle, çünkü söylemiyorum öyle üstün, üstün körü söyleyip geçiyordum. Beklerim abi Twitch'e. Şu an yorumdayız. Linkimiz yorumda, haberiniz olsun. İyi seyirler. Adam kendi kırmızısından başladı bu arada. Eyvallah güzel kardeşim yardımın için. Niye öyle durdun ki çalacak gibi orada?
Sen niye tedirginsin lan?
Hiç kimseye güvenim yok.
Bottan başladı. Kara Hasat Nidalee girmiş bu arada. Hani o yüzden direkt bunun böyle mavisine çökmeyi düşünüyorum. Direkt maviye gelmez diye. Allah bir an yok sandım biliyor musun? Kanka aşağı indin, like'a bastın, abone oldun, şuradan zili tümü yaparsan video attığımda kaçırmazsın. Buraya bu totemi çaktım, adam birazdan gelecektir buraya. Geldiğinde kafasını atlayabilirim. Hatta o gelene kadar bir grompunu çalacağım. Şu an riskli çel peşindeyiz.
Bu otu azalttık esnik diyorsun.
Bakalım ne olacak aga. Onun dışında bir istatistik değerlendirmesi yapalım mor. Aa, topta Ceyda var. Garen. Bakın beni görmedi. Hop, selamünaleyküm.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Flash'ını atacak. Atmazsan adam değilsin. Tak. Olay budur beyler. Her şey arka planlı. Anladın? Daha oyunun ilk başta şurada gördüm adamı. Orada gördüm, hemen her şeyi planladık, geldik yaptık. Şimdi topa C D'ye çıkacağız abi. Instagram'da çekilişimiz vardı bu arada. Sen bu videoyu izlerken son dört saati kaldı. Saat sıfır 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 sıfırda akşam bitiyor, haberiniz olsun. Yoruma sabitlemişimdir bunun linkini. Şum. Bak hele. Neyse bir tane kurtunu bırakacağım abi. Bunu alana kadar kampta olmaz, haberiniz olsun. Şimdi bu adama bir gidelim. Bak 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 bak. Çok önde oynuyor. Karşısında çıtır bero var ya. O yüzden böyle bir agresif flash'ı var mı? Flash'ı var.
Güzel kardeşim, yapıştır. Hadi hadi hadi. Nereden gördün? Oo, oo, flash'ını da attım. Mükemmel bir detaysın sen. Ulan kaldıramadık adamı havaya.
Nasıl bayan lan bu?
Ölme! Lan gerizekalı kaçsana, niye vuruyorsun?
Yazık kafana.
Gelmiş bu illa çalacaksın değil mi? İlla atacaksın değil mi o tutuşturu? Bak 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 nasıl sırıtıyor Ceyda. Ceyda, siz bir bayan mısınız?
Yazınızın renginden bayan olduğunuzu anladım.
Hemen moruk şuradan yampiri alalım. Kalkanını kıralım. Botta bir action oldu. Ne oldu? Niye öyle oldu botta? Ay gözüme Lux'ı kestirdim bu arada ya. Çok çıtır görünüyor ya. Olmadı, bizim topa tekrar çıkmamız lazım. Kalista item seçiyor yarım saattir. Kanki geliyorum. Hele vur. Hele bir şey yap. Hele bir şey. Allah belanı vermeye. O nasıl e ya? Keşke benim. O ne?
Ölüm getirdim. Ölüm.
Gel gel gel. Bir tane vursam yavaşlatırım.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç, fark etmedi.
Can bastı kendine, yoksa alırdım biliyor musun? Biraz daha devam edebilirdim. Lanet olsun be. Çok kötü oldu. Harvan hep gel. Harvan gelme bir daha.
Harman.
Harvan. <laughs> Vay güzel kardeşim. Eyvallah.
Puh, kodumun götü.
Şimdi s*** seni beklesen. İt it. Burayı it. Aga ne yapan?
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Ah ah flash attı adam. Adam flash attı. Geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Onu aldık onu aldık onu aldık onu aldık. Kaçışın yok bebeğim. Allah kahretsin.
Ölmek vardır, dönmek yoktur.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aha kuleye öldüm. What's going on? Aa çok iyi oldu bu. Çok mutlu oldum şu anda. Çok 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 king gittim adam abi. Zorlayacaktım sonuna kadar. Evet abi bizim bir bota gitmemiz lazım. Pyke Yasuo yapıyorlar botta. Bizim bot birazcık sıkıntılı. Toptan olmuş biri bir. bire bir. Tamam. Bir şey olmamış hala topta. Şunu alalım. Serisinden kan içine doğru çıkıyorum. Birazcık dayan kuşum. Birazcık dayan orada. Tamam, Pyke'ın şu anda büyük ihtimal W'si yok ve E'si yok. Geliyorum oraya. Jinx de geliyor. Bizimkiler iki yedi kere mi? Allah sizi belanızı vermeye.
Lan ikiz dingiller.
Oğlum nerede gördün?
Görüşürüz kan.
Nasıl gördü ya? Kanka yapıştır.
E ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R.
Yapıştır, korkma korkma, hiç sıkıntı yok. Tamam aldık bunu.
Ne diyeyim yani, zurnana sağlık.
Çalma. Tamam gayet güzel. Moruk ölmeyecekti zaten. Olumlu, burayı bir yok ettik. Şimdi mi de gidiyorum, şu zımbırtıyı alacağım. Hatta oradan da karşı kırmızıya gideceğim. Adamın kırmızısı çıkacak çünkü birazdan. Yampiri duruyorsa yampiri alacağız. Sonrasında kırmızı. Sonra bir Lux'ı denemek istiyorum. Çalışı yok şu anda. Altı olursam direkt çıkamayacak zaten içimden, onu da keseceğiz. Durum şartlar böyle şu an. Planımız bu şekilde. Devam. Bir yolculuk değişebilir o arada. Şu Lux'a bir uğrayalım.
Zıplayacaksın, kafayı kodunla tutturacaksın aşağıya.
Olay budur moruk, tutuştura atmasaydın keşke, birle çaldım şeyi, çok güzel oldu. Şimdi adamın kırmızıya çöküyoruz. Adam az önce beni kesmeye çalıştı değil mi? Şunu kırmızıya alayım bir. Hatta dur geliyor ya.
Boşa yaşıyorum amına koyayım.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Burada mısın lan?
Nasıl korkuyor, nasıl korkuyor.
Biliyordum böyle olacağını.
Öldüm moruk, bu sefer kaçamam. Bu sefer kaçamam. Oha kaç tane yedim lan kuleden. Gene kuleye öldüm.
Vay koyayım ne salağım ben lan.
Geri dönüp kırmızıyı almak vardı aklımda. O yüzden hani yolu uzatmak istemedim ama olsun. Hızlı base. Devam abi. Kaldığımız yerden. Şimdi adam kırmızısını alıyor büyük ihtimal. Hemen bir koşmam lazım oraya. Oraya bir yetişelim. dört level iki level fark atmışız ve öndeyim baya. Olmadı Lux'a bir tur daha gidebilirim. Lux'cum. Bakar mısın? Karı. Beri bak lan. Newton. Bak şimdi beyler, bu hareket benden sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Bu iş nasıl olacak arkadaşlar ya? Kapatıp tezgaha gidip yatalım.
<laughs> Olmadı. <laughs> Niye olmadı? O ne?
Ölüm.
Hop. Bak şimdi. Bak bekliyorum. Adam kırmızıyı almış bu arada. Kardeşim öleceksin, gelme. Gelme. Adam gelmiyor. Tam dağılabiliriz abi sorunsuz bir şekilde. Buradan bota gidelim. Kanka onları nereden kapatırız? Nereye kaçıyor? Devam et oğlum, devam. Ne S S veriyorsun bana? Vursanıza. Bak hiç skill atmayacağım. Dümdüz yürüyeceğim. Aa, gat.
Senin kafanı.
Abi. Abi aldım aldım aldım. Tamam bu çocuğu aldım. Ben ölmem ulan. Gel gel. Takım hadi takım. Takım.
Amına koydum pıttıkları.
Oğlum atlarım da. Atla lan! Bak atlarım.
Atlamaya ipe! Atla! Atla! Atlamaya ipe!
Yay.
Kim oynadığınız oyunu kim koyayım, bu nedir ya?
Bak bu iki tane Arap sabunu. Oğlum ben şu tuşa bastım, şu tuşa bastım halde ben nasıl kuleye vurdum? Buna basınca kuleye vurmuyor bu çar. Bozuk anasını satayım ya. Helal lan sana Rayman. Geliyorum birazcık oyala. Aha. Aha oyala oyala oyala. Ölme. Ölme. Aa devam eder bunlar. Bunlar devam eder aga. Ben tanıyorsam. Şimdi bak, bak.
The candy shop.
Hop olay budur beyler, bitmiştir da. Gelsin. Gönder. Ceyda mı geliyor? Gelsin. Nerede o? Baba son çarpı da kullandık. Çarpımız artık okey. Bundan sonra zırh delme itemi alacağım. Çok fazla böyle uzun savaşlara giriyoruz. Yani tek atma itemi alacağım. Draktar'ın küçük parçasından diş yıkamadan yoğmuyor gecenin kıyısına falan. Durum şartlar böyle. Bakalım. Aha. Aha.
Ananı arvadını yok oldu adam. Baba Nidalee'yi gördük. Bir dakika, Nidalee'yi kestirdim şu an gözüme. Hemen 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 hemen. Hemen gidiyorum. Aşağıda aşağıda ya kuşlarına gitti. Minyonları falan da almayacağım. Ya bir şey yaptı aşağıda şu an bu ha. Ay ölüyorum, gel. Gel hele gel. Ne olur gelsene. <laughs>
Çok vurdurma yamulmuş amcık.
Gel. Gel dal.
Neyimle dalga geçiyor lan? Sana ne lan? Kafam dağıtmış oluyor, tamam mı?
Mızak koruma.
Amınıza korum.
Gel gel. O da gelsin. Onu da gönderin. Oğlum gelin gelin. Önce seni keseceğim ama. Önce seni keseceğim moruk. Hadi gel. Hop şöyle köşeye kaçabilseydim. Ölmeyeyim, öldüm burada ya. Artık bomba komba yapıyorlar bana. Bizim takım izliyor anasını satayım. Bak bak. Bak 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 Jinx'e bak. Neyse iyi, Allah'tan kamera kendine geldi de. Daha fazla görmek istemiyordum o Jinx'i ben. Abi böyle bir şey yok ya. Ceyda. Bro. Keke. Bak hele. Neyse moruk, tamam, bu kadar troll yeter. Gerçekten çok fazla kule altı girmeye çalıştık falan. Tamamen işin eğlencesi falan da şu an tryhard moda geçiyoruz. İçlerinden geçiyoruz. Okey miyiz? Bak Ceyda nerede ya? Aa F K değil. Oo saklanmış oraya bizim. Ana geldim. Geldim keke. Vay babanın. Aa çarptırdım lan. Flash'ı var mı acaba? Acaba flash... Oha on level oğlum adam. Ay level atladım biliyor musun? Çok güzel level aldım buradan. Bir buçuk level atladım neredeyse adam on level diye. Tamam hemen kule par hatta bir tane parçalayacağım ya bu sefer. Dedik tryhard oynuyoruz, bir parça alacağım. Ceydam ağlama Ceydam. <laughs> Ola şeyim yok. Ver bana, bana ver, bana ver. Ceyda'ya bir daha girmek istiyorum. Ağlama yar, ağlama anam. Mavi <laughs> yazma, bağlama. Klasiktir abi şarkımız. Bizim şarkımız. <laughs> Soru işareti. Mavi yazma diyorum. Hanımefendi. Bağlama nazar. Şimdi biz Q'yu fullledik. Para var cepte. Şu adamı bir tur keseceğim abi. Sonrasında döneceğim. Sonra yine bir top yapabiliriz. Bu hareketi bu sefer yapıyorum. Benden size gelsin. Yapmadım çünkü bu adam beni beklemeden girdi. Benim canım sıkıyor bu adam. Kule altı gireceğim.
Nefesler tutulmuştu. Aldım aldım aldım. Öl. Ama s*** kuleni ama ha. Yeter. Bu da bu da bu kuleye öldü. Allah. <laughs> Dur bak şey yazdım. Sana kill vereyim dedim, insanı ver dedim. Bakayım yiyecek mi? Ok diyor. Bak ya. Vermezsen. Ya kızsa. Ya kızsa. <laughs> Ulan be, tamamen troll yapıyoruz bu arada. Gel sana kill vereceğim. Öldür beni aşkım. Ama alırım istanı bak. Vermezsen kavatsın. Lobide. Hadi oradan. Hadi, hadi bakalım. Neyse abi. Adamlar harbiden bizim bot yalan oldu ya. Biz abi C D'lerle uğraşıyoruz da dur bakayım. Kuşlarım geliyorum. Aa biz takım olarak öndeyiz. Bizim takım skoru anlamış değilim ya. Geldim. Beyler. Beyler. Ne yapıyor? O ne yapıyor? O ne yapıyor? Ulan nasıl oldu lan böyle bir şey? Neyse devam ha. Devam buna devam buna de Oha. Devam. Bunun şeyi var mı? Zıplaması var herhalde ki oraya doğru kaçıyor. Buradan kaçarsın. Hop. Çalma. Çalma. Lan atmayacağım o ultiyi lan sana. Tak. Devam. Baba ejder var. Ejder almamız lazım. Takımın içinden geçiyorlar bizim. Ceyda ananı diyeyim seni de diyeyim beş yaşındasın belli aptal köpek. iki dakika oyun oynuyor. Bilmem ne iki yaşındakiler. Ne, ne sinirlenmiş oğlum bu adam buna. Ne yaptı ki lan sana Nidalee? Ne yaptı lan Nidalee sene? iki olmadım bir yaşım diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tam çarp yok bende, çarp yok. Kızlar dikkat. Mavi yazma. Abi Garen bu arada bizim için çok büyük bir sıkıntı olacak. Garen şey. Yasuo yaklaş. Tak. Aha. Çocuk gidiyor, çocuk gidiyor. Tamam. Oy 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 oy. Burada ne var? Tut tut. Öl artık lan. Öl artık lan, ulti atmadım sırf öleceğini. Evet moruk bir daha açalım. Bizim takımı toparladık. Bir topa çıkacağım ama şu itemi bitirmem lazım artık. Bir zırh delmemiz olsun adam akıllı. Bunları keseyim mi? Üçünü de üst üste koyayım mı? Bunlar kiminle oynadığını bilmiyor moruk. Çok ciddiyim bak. Bak salıyorum. Birazcık bir şeyler denemeye çalışıyorum. Ama cidden kaşınıyorlar.
Farklı şeyler şey yapmaya çalışıyoruz. Neydi? Deneyimlemek istiyoruz ama izin vermiyorlar. Şimdi nerede kalmıştık? iki K para yaptık yalnız. Tekrar şu Ceyda'ya bir gitmek istiyorum. Bizim adamın içinden geçiyor. Ah, ulti atabilseydi var ya. Harbi içinden geçiyordu. Geldim. Bakayım kesince ne diyecek bana. Oy, dört yüz gold aldım lan, güzel. Ya aşkım kusura bakma ya. Moruk midde olay var. iki üç K para var. Geliyorum bakalım ne olacak buradan, ne çıkacak çok merak ediyorum. Bir üçte üçümüz var. Artık yok. Helal lan takıma. Beklemediğim şeyler yapıyorsunuz ha. Bak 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 bak. Hop. Güm. Lan o tutmadı be. Ya kanka ben ölmem. Ben ölmem de sen öldün. iki saniyem var. Bir öldün. Çık. Ya at, atacağım değil mi illa sana ultiyi? Bak kavat. Madem var atsana baştan, ne öyle? Aşkım gel kill vereyim sana. Topa gel. Çok öne geçtik zaten, bir base atalım beyler. En azından hem F F vermemeleri için kill veriyorum bu arada, hem de sebebimiz var. Ay. Vazgeçtim lan. Vermiyorum bir şey. Oğlum öyle içinden geçecekler ha. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şöyle kör atış yapsam. Evet. O ne? O neydi lan? Zincir çıktı oradan bir tane. Bir kör atış daha yapalım mı? İçeri girelim mi anasını satayım? Coşalım. Baba bekliyorum. Gelin. Kralı gelsin lan. Kral benim zaten. Hadi iki kral baş başa. Ceyda, Ceyda, aga kıyamam lan çene ben. Hadi kralını gönderin şu an yanıma. Sen misin? Asik. Ulan şaka maka penta atıyordum lan yoktan. Hiç hiç farkında değilim biliyor musun? Çok daha ciddi oynardım orayı. Neyse moruk, ben bunu bir daha deneyeceğim. Bir daha gidiyorum adamların içine. Dur. La oğlum bırak lan bırak. Oo, oo, oo. Ha. İki. Onu alırız, onu alırız. O kolay. Atacağım, mecbur attım, mecbur attım, mecbur attım. Geliyorum. Yasuo nereye gittin Yasuo? Yapma be kuşum be. Bu maç penta atacağım abi, Rezal'ın. Kızlar bizim bot da kızmış bu arada.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kızlar. Oyun sonu lobiye gelsenize. Bak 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 çakal. Oğlum sen hayırdır lan?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Yağ kırılmış yumurta gibi cızır diyorum.
E kule mi koruyacak seni benden? E.
Vurun ulan vurun vurun, ben kolay ölmem.
Allah ekber.
Sar abime iki yüz elli gram, yetmez la beş yüz gram sar.
Aa çok güzel oynadık biliyor musun? Jinx Hanım, Kalista Hanım. Onun sonu lobiye bekleniyorsunuz. Son bir item kaldı. Bunu da alacağız birazdan abi. Şu item okey. Evet. Ne, o ne lan mızrak at. Bak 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 bak. Sea. Abi nasıl tutmaz o ya? Her türlü yakalayacağız zaten de bu çocuğu. Bir tane vuracağım, bir de Q atacağım, ölür diye düşünüyorum. Gel buraya Buruk. Gelin kızlar. üçte üç atmaktan ciğerim soldu. Bir toplanın bakayım ya. Aa. Bak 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 bak. Tam burada Yasuo bak. <laughs> Bak şimdi ne yapacağım bunlara. Lan nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı Gavat? Oğlum en gıcık kaptığım karakter. Kim bilir nereye kaçtı şu an ya. Seni bulacağım oğlum. Ya Gavat. Allah'ım çıldıracağım. Tut lan onu. Onu onu bırakmayacağım aga. Onu bırakmayacağım. Seninle işim yok. Keke bir dur. Vallahi bak senden işim yok. Bırak. Bak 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 arkada arkada arkada. Seni yakalayacağım oğlum. Burada yoksun. Nereye kaçmış olabilirsin? Mitte. Mitte dur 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 geliyorum. Garancım Garancım seninle de işim yok. Bir salın arkadaşlar beni. Şu adamı bir tutmak istiyorum. Heh. Şimdi gelin. Şimdi gelin kapışalım. İki. Penta var. Penta var. Sakin oynamam lazım. Ananı ananı ananı. Ya onu alsam var ya devamını getireceğiz ya. otuz bir kill arkadaşlar. Aga be. Lan. Kötü oldu bu. Ya Afkal J dört Afkal. Instamı vereceğim. A F K kalır mısın? <laughs> Oo, kuadra var. Kuadra var beyler.
on beş kişiye saldırdım.
Bir ulti atayım lan, bir çıkarım ben artık şeyden. Onun arvadını beni sanmayayım lan. İyi dayandım ama ha. Evet beyler tekrardan sahalardayız. Adamlar bu arada kastı, biz satıyoruz abi. Net satıyoruz yani o az önceki hareketlerden sonra. Bir toplanalım. Bir toplayalım şunları bir daha tek tek yakalayıp. Anam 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 anam. Jinx Jinx kaç doj moj bir şey yap. Aha öldü. Çok çok kötü öldürdüler Jinx'i o. Oğlum o. Tamam bu iki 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 üç üç. Tut. Tutun bir şey yapın. Bir şey yapın. Gözünüzü seveyim bir şey yapın. Buradan kaçıyor. Çalan oç. üç. Penta. Pa koş. Koş. İnşallah buradan geçiyordur bu. Geçiyor. Gel. Gel pezevenk gel.
dört. Allah kahretsin ya. Ya dört olsa pentada çıkaracağım biliyor musun? yirmi beş otuz saniyem oluyor o zaman. Ah be. Ulan adam bak pentam şurada duruyor. Aha penta geliyor. Penta geliyor bak, sinsice arkada bekliyor. Bak önce bu çocuktan başlıyoruz, tamam mı? Bunu bunu çalarsam puşsun. Tamam bir. bir bu bir. iki iki aha. Bir şey diyeyim mi? Vallahi atıyorum. Oha! Ha! Atma atma. Yapma be. Ya abin. Allah kahretsin seni vallahi billahi çocuk ya. Gel. Beni öldüremezsin kuşum. Senin koydum. Senin yüzünden penta atamadım. Bunların üçü de kız ha. Bak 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 kim geliyor. Beni mi keseceksin? Ee beyler bunlar bizim adamları kovalıyor da. Bir saniye. üç. Aha farkında. <laughs> Aga şimdi sese geliyoruz. Sese gidiyoruz bakalım. Bu arada biz sese geçerken sen de videoyu beğenirsen şu an tam ekrandan çıktıysan ve abone değilsen abone olabilirsin, hatırlatayım dedim tekrar. Şunları bir sese çağıralım. Evet arkadaşlar geldiler. Şuradan sesimi ayarlayayım ben de. Ses. <clears throat> Ee, ses verebilir misin acaba? Ha, sesine bakmak için çağırdım.
Hmm, Buradan ses geliyor mu şu an bilmiyorum.
Mez mi be? Mez mi be? Esparna nerede Esparna? Ben ona şey yanındaki Senna nerede?
Ne bileyim ben.
Pire değil misiniz?
Hayır.
E nasıl oynadım?
Sen mi?
Aha, ben Yasuo.
Hiç izlemedim.
Karşıdaki Yasuo'ydum ben.
Karşıdaki Yasuo muydun?
Aha.
Yo.
Allah. Şaka yapıyorum.
Hayır.
Yasuo'ydum. Şeydim ben, Jarvan'dım.
<laughs> Biliyorum, salak değilim o kadar.
Kapa.
Ceyda nerede?
Ceda Insta vereceğim dedi, gelmedi. Bari,
Ceyda oğlan çünkü o yüzden.
bari sen ver Insta ya.
Vereyim.
Yaz. Tamamdır. Tamam görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Evet arkadaşlar, durum şartlar böyleydi. Bir tane program vardı moruk. Adam karının dekoltelerini sansürlemiş. Abi diyor sen diyor sansürsüz diyorsun diyor. Bize niye sansürlüyorsun diyor. O muhabbet. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Geceniz güzel geçsin. Ve şu an canlı yayındayım. Görüşmek üzere.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?